E, zihni rahatlatmak gerekiyor. Zihni nasıl rahatlatırız sınavdan önce? Kişi orada insanların, öğrencilerin işte kaygılarıyla birlikte mesela beslenebilir. Yani sınavın öncesinde atıyorum sınav yerine erken gittiniz. Bir başkasının kaygısı, diğer öğrencilerin kaygısı burada size bulaşabilir. O yüzden mesela erken gitmeyi önermiyoruz. Geç kalmayı da, e, önermiyoruz. Bu yüzden sınavı şöyle söyleyeyim, en güzel şekilde, en olumlu şekilde nasıl geçmesini istiyorsa öğrenci, o şekilde, e, sınav öncesinde bunu zihninde canlandırmasını istiyoruz. Yani bunu bu akşam olabilir, cuma akşamı olabilir, cumartesi akşamı pazar günkü sınav için tekrar yapılabilir. Sınavımın nasıl geçmesini istiyorsam o okulun içine girmemden itibaren çıkışıma, işte ailemle ya da arkadaşlarımla o sınavdan çıkışıma kadar zihnimde en olumlu şekilde aslında bunu, e, canlandan, canlandırmam gerekiyor. Bu sınavın öncesinde kaygıyı yatıştırabilecek çok çok, e, güzel şeylerden bir tanesi. Bunun haricinde, e, olumlu düşüncelerin etkisini olumlu bir şekilde sınav anında bunu görebiliyoruz. Yine işte kaygıyı besleyen şeylerden bir tanesi dedik, olumsuz düşüncelerdir, olumsuz anlamlar yüklemektir. O yüzden biz sınav öncesinde sınava dair olumlu anlamlar yüklediğimiz zaman aslında kaygı seviyemiz de yavaş yavaş düşmekte ya da yatışmaktadır. Ee, bir de nefes egzersizi, e, mesela verebiliriz, e, bu noktada. Diyafram nefesi çok çok önemlidir. Yani biz genelde hepimiz akciğerden nefes alırız. Aslında bu olmaması gereken bir şeydir. Diyafram nefesi daha yatıştırıcı, e, bir şeydir. Bununla ilgili mesela bir örnek gösterebilirim. Kişinin diyafram nefesini nasıl yapacağıyla alakalı. Normalde elimizi buraya koyduğumuz zaman, e, nefes aldığımızda akciğerimiz şişer. Biz bunu istemiyoruz. Göbek deliğimizin birkaç, e, şöyle göstereyim, birkaç parmak üstünde elimizi koyduğumuz zaman aslında nefes aldığımızda karnımız şişer. Karnımızın şişmesine özen göstermeliyiz. Ve diyafram nefesini kişi eğer bu şekilde elleriyle yapamıyorsa sırt üstü bir yere, e, yatağına ya da bir koltuğa uzanarak, karnına bir kitap koyarak aslında nefes aldıkça o kitabın yukarı çıkışını ve aşağı inişini görecek. O şekilde kendini düzenleyebilir. Sınav öncesinde bunun egzersizi yapılabilir. Ve nefesi genelde burundan almayı tercih ederiz. Burundan almayı öneririz. dört saniyede nefesi alıp beş saniye tutup altı saniyede geri vermiş oluruz. Ee, geri vererekten bu nefesle birlikte aslında kaygımızı çok güzel bir şekilde yatıştırabiliriz.
Peki.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, biz ne kadar ısrarcı olursak olalım kaygılı olma konusunda e, sonsuza dek sürmüyor. Bunu bu bilgiyle, yani hani bu bilgiye güvenebilirsiniz. Bu bilgi test edildi. Siz ne yaparsanız yapın çünkü beden ve zihin e, bir bağ içerisinde, öyle söyleyeyim size. Birbirleriyle sürekli iletişim halindeler. E, ve siz maksimum düzeyde bile kaygılansanız, inanılmaz elleriniz terliyor, yüzünüz sapsarı oldu, işte ayaklarınız titriyor, bir an önce hareket ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu sonsuza dek sürmeyecek. E, bu esnada kaygıyı yatıştırmakla şu, şunu bil, şu başka bir bilgi daha, şöyle bir şey olabilir. E, sınava girerken başarısız olacağım şeklinde değil de sınavın sınava girmeden sonucunu bilemem bilişiyle bu düşünceyi sürekli belki tekrarlayarak, hatta şöyle söyleyeyim ya, elimizde böyle bir kartımız var bizim. E, bu kartı kullanmalıyız. Hani mükemmel iyinin düşmanıdır ve sınava girmeden sonucunu bilemem. Bu kartı kullanabiliriz. Bu bilgi bize şunu sağlıyor olacak. Ya şöyle düşünebiliriz. Yani Türkiye birincisi olacak kişi de şu anda birinci olacağını bilmiyor. Hani biz sınavın sonucunu şimdiden hazırlık yapıyoruz aslında. Evet, e, kesinlikle başarısız olacağım. Bu bilişin olmaması e, nefes egzersiziyle beraber e, buradaki davranışsal, biraz daha fiziksel belirtileri yatıştırmaya, ek olarak da şunu öneriyorum, zihinsel e, süreçler için dikkate odaklamak olabilir. Sınavdan önce e, dikkatimizi olduğu, yani mümkün olduğunca kaygılı kişinin dikkati kendi üzerindedir. Kendi bedeni üzerindedir ve bu şekilde beyne ileti gönderir aslında. Evet, kaygılıyım, ellerim terliyor, nefes almakta zorlanıyorum gibi. Bunu biz dışarı yönlendirmeyi daha işlevsel buluyoruz. Kaygıyı yatıştıran bir şey. Aralarında ters bir orantı olduğunu düşünebilirsiniz. Tam tersi dışarıdaki herhangi bir, e, yani hani sınav öncesinde yürüyüş yaparken bir kuşa, bir sese, renge, kokuya odaklanırsa kaygısı otomatik olarak yavaşlayacaktır. Bunu kendileri de gözlemliyor olacaklar.